Sen gelme ulan ayı!
Ben yazılım mühendisi olan yirmi dört yaşında bir kadınım. Ee, Pakistan'da son birkaç aydır işim dolayısıyla yaşıyorum ve burada hiçbir Türk'le tanışmadım, hiçbir Türk'le bir dostluğum olmadığı için internet üzerinden YouTube olsun, Instagram olsun burada yaşayan Türkleri araştırmaya başladım ve karşıma Neslihan çıktı. Ben Neslihan'ın ne böyle hani Müge Anlı'da yaşadığı olaylarını biliyordum ne de başka bir şeyini biliyordum. Ben sadece birkaç tane videosunu izledim ve gayet normal bir çift gibi gözüktüler bana. Hani hiç bu olaylardan haberim yoktu. Ve ben de Neslihan'a yazdım işte, dedim ki merhaba, hani ben sizin videolarınızı izledim, samimiyetiniz bana geçti. Buyurun benim evime misafir olun diye. Hemen onların ekran görüntüsünü de atıyorum. Bu konuşmalardan sonra benden telefon numaramı istiyor. Ben de ona telefon numaramı veriyorum ve WhatsApp'tan konuşuyoruz. WhatsApp'tan çok fazla bir şey konuşmuyoruz. Sadece ben onları misafir etmek istediğimi söylediğim için diyor ki hani beni hem evden alıp hem de eve bırakabilir misiniz diyor. İlk şoku zaten burada yaşıyorum dedim. Ne? Hani yani misafirliğe davet ediyorum. Ben sizi alacağım. Ben sizi bırakacağım. Neyse hiç sorun etmedim. Tamam olur dedim. Benim için sıkıntı yok. Bu arada benim o zaman da şoförüm yoktu. Tek başıma, kadın başıma kullanmam gerekiyordu Pakistan gibi ülkede. Yine sorun etmedim. Tamam dedim. Ama bir şeyler oldu ve ben bir hafta sonra Türkiye'ye dönmek zorunda kaldım. Türkiye'ye dönmek zorunda olduğumda da yazdım hani bir şeye ihtiyacın var mı? Özellikle belirttim ki çocuklara kıyafet falan lazım mı diye. Sonra bir anda benden kendisi için kıyafetler istemeye başladı. Ben ona öyle bir şey söylemedim. Sadece dedim ki hani çocukların bir ihtiyacı var mı?
Çok teşekkür ederim. Aslında çok istediğim şey var. Mesela şimdi ben kapalıyım ama burada böyle tesettür kıyafetleri çok pahalı. Alamıyorum. Hani orada uygun fiyatlı olursa bana alırsanız çok sevinirim. Mesela bol bol şeyler hani çok mutlu olurum.
Kaç günden bak, kaç günden beri arkadaşlar benim montum konuşuluyor. Diyorsunuz ki Neslihan'a bir mont al. Yani hani aslında öyle bir şey yok. <laughs> Yani her şeyi alıyoruz. Ben istesem mont alırım. Daha önce de size söyledim. Ben mont giymeyi sevmiyorum. Yani ben bunu kaç tane vlogumda söyledim arkadaşlar.
Mont giymiyoruz.
Mont giymeyi sevmiyorum. Bilmiyorum neden ama alışkın değilim ya da ne bileyim.
Ee, böyle şeyler Neslihan'da dört tane var.
Ben pal, pal, paltoyu çok seviyorum. Benim paltom dört beş tane var arkadaşlar.
Hmm.
Ama mont giyemiyorum ya. Şişme mont diyorsunuz al giyin ama ben giyemiyorum, sevmiyorum. Ne bileyim. Hani sanki onu giysem var ya çok rahatsız olacakmışım gibi geliyor bana. Yoksa hani almanın hiçbir şeyi yok, problemi yok. Bir sürü şey alıyoruz hamdolsun. Onu da alırız. Yani ben o gün zaten gördüğünüz gibi kaban bakmıştım ama orada çok tüylü kabanlar vardı. Resmen aslanın sanki tüylerini alıp onun üstlerine yapıştırmışlar.
O zaten onlar.
Yani ben öyle şeyleri de giymeyi sevmiyorum. Zaten makineye atınca da hepsi tüy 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 oluyor. O yüzden
Buraya kadar da normal. Ben Türkiye'deyken onun için bir şey almadım ama çocuklar için birkaç tane kıyafet aldım. Ee, erzak alışverişlerini falan yaptım. Ondan sonra ben Türkiye'de kaldım bir hafta boyunca habire bana yazıp e, yok dondurulmuş börek alır mısın oradan dedim ki hani ya dondurulmuş böreği ben nasıl uçakta getireceğim, çok mantıksız. Ya da şey diyor, bizim yemek sehpamız yoktu, bana oradan yemek sehpası alabilir misin? Yani ben buradan Pakistan'a nasıl taşıyayım bunu? Neyse o da onu da geçtim. Ertesi gün yazıyor. Önce video çekiyor, diyor ki ben perde alacağım diyor. İzliyorum videoyu. Ondan sonra videoyu attıktan attıktan sonraki gün bana yazıyor. Diyor ki sende kullanmadığın perde ve halı var mı? Diyorum ne? Neyse diyorum var birkaç tane veririm, sıkıntı yok. Bir geleyim de hele diyorum.
Deniz ablacığım merhaba, kusura bakmayın ben rahatsız ettim seni. Ee, biliyorsun benim masam yok. Ee, tam Türkiye'ye gitmişken bana bir yer sofrası alır mısın? Çok işime yarayacaktır. Ve videolarda gören insanlar da buna bayılacaktır diye düşünüyorum. Eğer alırsan bir de örtü almanı istiyorum. Ee, sofra örtüsü. Bir de e, bir ricam daha olacak. Marketten benim için dondurulmuş börek ya da dondurulmuş simit ya da dondurulmuş poğaça falan bulunuyorsa eğer, eğer imkanın varsa hani uçağa bunu şey yapabiliyorlarsa, koyabiliyorlarsa, buraya getirebiliyorsan lütfen al. Ben çok
Eriyorum! Ah! Ah, eriyorum!
Yani anlayacağınız ben de evim temiz, düzenli, güzel eşyalarla olsun istiyorum. Ama yapabildiğimiz kadar olacak. Yani hani ne yapabiliyorsak, ne alabiliyorsak uygun fiyatlı. Ama halıyı mutlaka almak istiyorum. Halı, perde ve koltuk örtüsü, bunları mutlaka alacağım dediğim gibi. Ee, bunlar yani uygun fiyatlı bakacağım ve alacağım inşallah. Bunlar lazım, evet, çok lazım gerçekten de. Merhaba, hayırlı akşamlar Deniz ablacığım, nasılsın? İyisin inşallah. Deniz ablacığım, biliyorum belki de sana çok e, ricada bulundum senden. Ama bu ricam daha önemli. Benim senden şöyle bir ricam olacak. E, benim evimde halı yok. Eğer kullanmadığın halı, perde, işte nevresim takımı ya da bu gibi eşyalar olursa lütfen bana verir misin? Çünkü benim daha çok ihtiyacım var. Biliyorsun üç tane çocuk var ve bizim e, hani ayağımızı bastığımız yerler çok soğuk oluyor. Halı olmadığı için de bayağı bir zorlanıyoruz. Eğer olursa bana verirsen çok teşekkür ederim.
Elimi verdim, kolumu alamıyorum ya. Beni ne olur kurtarın ya. Aga yok mu bir baba yiğit ya? Ya bu nedir ya?
Ondan sonra yazıyor işte yok çerez getirir misin, yok bunu getirebilir misin? Yani bunlar da Pakistan'da bulunmayacak şeyler değil ama hani dedim gerçekten çok ihtiyacı vardır. Hiç sorun etmeden çoğunu al-, alabildiğim kadarını aldım çünkü bagaj hakkım var. Hepsini koy, alamadım ama çoğunu aldım. Ondan sonra ee, bir tane videosunu izledim. Videosunda işte çok eşinin çalışmadığını söylüyordu herkes. Dediğim gibi çok tanımadığım için anlamadım ve bunu sordum. Eşin çalışmıyor mu dedim.
Okuyam ana, okuyacağım. Göreceksin bak, mühendis olacağım. Harput'a geleceğim ezan sesinde. Elin öpeceğim canım ana.
Eşin çalışıyor mu diye sorarken bile ona iş teklifi yapıyordum. O zaman bahçıvanla şoföre ihtiyacım vardı.
E, eşinin yanında çalışabileceğini söyledim. Çünkü ben gerçekten bunların bu kadar kötü kalpli insanlar olduğunu hiç bilmiyordum. Birkaç videosunu izledim. Gayet dindar, gayet normal insanlar gibi gözüküyordu. Çok da fazla yorum okumam. Okuduklarımı da ona hemen sorardım. Ondan sonra bu konuşmalardan sonra beni aradı. Konuşmamız da şöyleydi. İşte ben online çalışmak istiyorum. Ee, bana da bir iş verebilir misin gibisindendi. Ben de dedim ki benim işim e, üniversite mezunu olmayı gerektiriyor. Ama en fazla dedim hani müşteri hizmetlerine falan bir bakabilirim, konuşabilirim falan diye. Konuştum. Ondan sonra bekledim hani belki eşin eşine sunduğum iş hakkında da sorular soracak. Sormadı hiç. Ben dedim hani böyle bir, e, bu kadar maaş, bu kadar şey falan diye. Ondan sonra dedim ki hani fabrikada çalışıyor, oradan çıkması kolay olacak mı? Ne yapacaksınız? Hani bir sıkıntı çıkarmaz mı adam falan diye söyledikten sonra biraz emküm etti. Ben biraz üstüne gidince de dedi ki abla dedi hani e, yanlış anlamazsan ben seni e, hiç tanımadığım için öyle söyledim. Benim eşim şu an bir iş yapmıyor dedi. Dedim ki hani siz nasıl geçiniyorsunuz? Dedik işte eşim YouTube videolarını editliyor. Editliyor mu demişti? Yüklüyor mu demişti? Öyle bir şey demişti. Şimdi elimde yazışma olmadığı için tam olarak hatırlayamıyorum konuşmaları. O şekilde dedi. Ben dedim ki hani bu kızım bu şekilde olmaz. Hani eşinin e, düzenli bir işe girmesi gerekiyor. O dedi ki işte abla ben eşimden ayrı yapamam. Eşim bana evde çok yardımcı oluyor. Benim üç çocuğum var. Olmazsa ben üç çocuğun altından kalkamam vesaire. Dedim ki hani bu e, benim sana zorlayabileceğim bir şey değil ama hani konuşuruz oraya geldiğimde dedim ve konuşmayı ben çocuklara kıyafet, mont falan aldığım için onların fotoğrafını atıyorum Neslihan'a. Hani uygun mu diye. Bana sürekli hani benim içinde bir şeyler aldım, bir şeyler aldım. Yani neyse o da hiç problem değildi. O da birazcık anlayabileceğim tarzda bir şeydi. En sonunda ben Pakistan'a döndüm. Döndüğümde de yazdım hani gelebilir misiniz vesaire diye. O da tamam dedi. Ve e, o bana tamam deyince ben dedim ki atla taksiye gel hani müsait olduğunda ben karşılarım taksi ücretini şey yaparım. Çünkü araba sürmek istemedim o anda. Tamam dedi. E, yazmadı, yazmadı, yazmadı. Ondan sonra yazmadığı sürede bana bir tane YouTube yorumunda bir kız cevap verdi ve benden Instagram'ımı istedi. Ben de ona Instagram'ımı verdim ve bana bu Nur Nur Keskin miydi? O kadın hakkında bir şeyler anlatmaya başladı. Böyle böyle beni dolandırdılar falan filan diye. Ee, onu dolandırdılar diye. Dedim yani bunu şu an soramam ama hani geldiğinde, yanıma geldiğinde sorarım. Ben şey dedik, kesinlikle o kadını eve alma, işte o kadın hırsız falan. Şimdi ben bunları bilmiyorum. O da beni Pakistanlı bir tane adamla tanıştırdı. Adam Pakistan'da iş yapıyor. Daha önce Neslihan'ın evine gitmiş. Onlara para vermiş. Onlara yardımda bulunmuş. İşte para verme sebebi de şu işte, çocuklara yiyecek bir şeyler alırsın, giyecek bir şeyler alırsın. Ondan sonra bir iki hafta sonra bir daha ziyaret ettiklerinde çocuklarda yeni hiçbir şey yok. Ee, paranın nereye gitti belli değil. Ondan sonra adam da onunla iletişimini kesiyor. Ben de bunları öğrendikten sonra Neslihan'ı kesinlikle evime almıyorum. Yani biz onunla hiç buluşamadık. Ben ona hiç bu aldığım şeyleri vermedim. Yiyecekleri olsun, çocuk kıyafetleri olsun. İyi ki de öyle yapmışım. Adam bana hani o şekilde şeyler anlatınca gerçekten gözümü korkuttu. Özellikle eşi hakkında da birkaç bir şey söyledi. O da onun hiç çalışmadığını biliyormuş. Ve ne demişti? Bir spor salonuna mı gidiyormuş neymiş? Şey dedi, evde çok protein tozu mu oluyor? Ben çok bilmem bu konuları, kusura bakma, sen benden belki daha iyi bilirsin. O tür şeyler var, ben onlara para veriyorum. Çocuklara bir şeyler alsın diye. Ama eve geldiğimde sadece bunlar var diye söyledi. Birkaç kere de onlara böyle erzak yardımında bulunmuş.
Herkese tekrardan merhaba. Rana geldi.
Herkese tekrardan selamun aleyküm.
<laughs> Rana geldi ve Bir sürü şey getirdi. Bu ne Ranacığım?
Bu işten herkes de veriyorlar. Yani bütün işte çalışıyoruz.
Evet.
Onlar da tekstilde.
Tekstilde patronunuz mu dağıttı bunu?
Evet. Yani bu
Ramazan e, erzağı.
evet.
Ramazan yaklaştığı için, bir hafta kaldığı için herkese Ram- e, Ramazan erzağı dağıtmış şu şekilde.
Evet. Ben o zaman
Rana da alıp gelmiş. Ben de gördüğümde biraz şaşırdım hani e, ne bu diye.
getirdim. İçinde neler alıyoruz? Biz o söyleyeceğiz.
İçinde neler oluyor bunları da size göstereceğiz.
Çay.
Bu arada Allah kabul etsin. İnşallah. Üst şeye koy ya, şeye koy.
Bu arada aralarda bir olay daha olmuştu. Onu da hemen anlatayım. Ben İstanbul'a geldiğimde bana yazdı ve dedi ki ben de İstanbul'a gelmek istiyorum. Ben dedim ki biletini karşılarım. Sorun değil, aramızda bir biletin lafı olmaz. Çünkü gerçekten hani videolarında hani o kadar çok yardıma muhtaç insanlar gibi gözüküyordu ki hani tamam biraz aşırı istekleri olabilir ama yine de dedim hani şey, bir de ben Neslihan'ı da açıkçası o hayattan kurtarmak istiyordum. Ne yalan söyleyeyim. Neslihan çocuklarını. Tabii eşini dahil edeceğini bilmiyordum. Bana sürekli işte bana pasaport vermiyorlar, bana vize vermiyorlar deyip beni erteliyordu. Yani sen Türk vatandaşısın Neslihan, yani sana pasaport vizeye gerek yok. Sen kendi ülkene giriyorsun. Neyse işte böyle erteledi yani. Belki biraz daha konuşma ilerletseydik benden bilet parası alıp beni engelli edebilirlerdi. Allah o e, bana yazan YouTube yorumlarından kızdan ve adamdan razı olsun gerçekten. Hani iyilik yapmaya giderken kötülük bulacaktım. Verilmiş sadakam varmış.
Benim adım Serdar Tezcan. Dolandırıcılar kralı. İki kızım var. Eyşan'la Bahar. Tek maharetim var. İnsanların zayıf noktalarını görmek. Onunla üç kağıt kurarım. Zorda kalırsam da Eyşan'a giderim.